Adım bir, uyan. Adım iki, banyoya git.
Şu hale bak, daha on dört yaşındayım ama sakallar yetmiş yaş gibi, sikeyim böyle işi. Bebek gibi oldum maşallah.
Adım dört, astral seyahat isteğin oluşsun.
Senin yapacağın senaryoyu s**.
Adım beş, astral seyahat yapmaya karar ver ve araştır.
A few moments later.
Aferin, bu astral seyahat için en iyi saatleri öğrendin ve gece arası olduğunu gördün.
Evet, astral seyahati merak ediyorum.
Adım altı, astral seyahati uygula. Adım yedi, başardın ve bedeninden ayrıldın.
Oha, bu benim amına combo.
You smart. You loyal.
Neyse, boş yapma, etrafı uçarak gez.
Adım sekiz, etrafta tuhaf varlıklar gör.
Onlarla konuşmamam gerekiyor.
Gel lan buraya sikik.
Adım dokuz, kaç.
Ne oluyor amına koyayım?
Bedenine geri dönmen gerekiyor.
E e e dönemiyorum, burada hapsoldum kahretsin.
Adım on, uyan.
Olamaz, her şey rüya mıydı?
Hayır değildi ama korktuğun için otomatik olarak bedenine döndün.
Bir daha astral seyahat yaparsam orospu çocuğuyum.
His heart is cold, his lungs are blown, the stranger's last breath. The